Arkadaşlar hepinize selamlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere aslan burçları için Nisan ayının bakımını yapmak istiyorum. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta neler var. Evet aslan burçları, merak ettiğiniz konulara niyetlerinizi alın arkadaşlar. Bireysel bakımlarımız da randevuludur. Şimdi senin bir arınma sürecinden geçtiğini görüyorum. Yani bu süreç biraz canınızı sıkabilir arkadaşlar. Hani çevrenizdeki art niyetli insanlardan da kurtulacaksınız bu dönemde. Yani göreceksiniz, göremediklerinizi kesinlikle bu ay, bu Nisan ayında göreceksiniz. Çünkü arınacaksınız. Evet, devam edelim. Şimdi çekişmeli bir ayrılığın içerisinde misin? Hani evli olup da bir ayrılma aşamasındaysan çekişmeli bir ayrılığın içerisinde olabilirsin. Bu durumda e, biraz süreç uzayabilir. Hemen böyle cevaplar bulamayabilirsin ya da e, kendi hayatına odaklanamayabilirsin. Biraz belirsizlik var ama sonuç olarak e, çözülecek. Ne yapmak istiyorsan da senin dediğin olacak arkadaşım. Yani bu ayrılığı gerçekten istiyorsan bu ayrılık gerçekleşecek. Eninde sonunda düzenini kuracaksın demek istiyor bakın. Üstesinden gelemediğin ne varsa hani bu bir mahkeme olur. Bir mahkeme durumun olur. Ee, bir sonuç alacak gibisin. Bu ayın içerisinde özellikle on beşinden sonra bir e, davan varsa arkadaşım sonuç alacaksın. Hani iyi anlamda. Belki öncesinde ertelenmiş olabilir. Endişe etme, yani rahatlayacaksın demek istiyor. Hukuksal bir durumun varsa, bir mahkemen varsa sonuç senin istediğin gibi olma ihtimali çok yüksek. Evet, e, durgunsun arkadaşım. Üzerinde büyük bir ağırlık var ama bu Nisan ayının ilk haftasından sonra biraz daha keyfin yerine gelecek gibi. İkilem yapıyorsun. Birisine adım atıp atmamayla alakalı bir ikilemdesin. Bu kişiyle görüşmüyorsun, küssün ama e, belki de sana bir adım bile atılmış olabilir, bir yaklaşım yapılmış olabilir ama sen bu adama adıma karşılık vermemiş de olabilirsin. Bunu yaşayanlarınız olmuş. Bakın diyor ki karşındaki insan güçleniyor. Hani sen böyle oldukça, sen böyle hani olumsuz oldukça karşındaki insan da artık bunu kabullenişe geçecekmiş. Yani istiyorsan bu insanı ona göre davranmalıymışsın arkadaşım. Bu konuda uyarılıyorsun. E, ama istemiyorsan da doğru hamleler. Hani bitişe gidiyor yani bu durum. Onu demek istiyor bakın.
Evet. Maddi konularda çok güçlü bir süreçtesin. Maddi konularda alacağını alırsın ama dışarıdan alacakların var. Eline gelmemiş paraların var. Bunlar seni zorluyor. Ee, fakat elinden de para bu sıralar fazla da çıkacak olabilir. Çıkmış da olabilir, çıkacak da olabilir. Biraz para giderlerim var arkadaşım ama en azından çok dara düşeceğini de görmüyorum. Bir taraftan da alacaklarını da alacak gibi duruyorsun. Şimdi çekik göz var burada. Ee, gözün anlamı şu. E, etrafında hazımsızlık duyan birileri var. Sen böyle bir şeyleri yaptıkça, aldıkça, başardıkça ya da artık neyse düzenli olan bir başarı var sende. Bunu hazımsızlık yapan birileri var etrafında. Maskeler var. Hani maskelerin anlamı şu, sen göremiyorsun. Bu insanların kim olduğunu bilemiyorsun. Çünkü sen iyi niyetlisin. Ee, ama fark edeceksin. Bu ay bunları fark edecek misin? Çünkü sen arınmadan geçiyorsun. Arınma sürecindesin. Evet. Bu süreç biraz yıpratabilir sizi arkadaşlar. Hani hayal kırıklığı gibi. Yapmaz dediğiniz insanlar size bir e, yanlış yapabilir. Hayal kırıklığına uğratabilir. Biraz buralarda üzülürsünüz ama kesinlikle arkanızda bırakırsınız. Yani artık görürsünüz göremediklerinizi. Bu anlamda da iyi. Kısmetlisin bak. Parça parça kısmetlerim var. Dışarıdan demek ki bir işle alakalı görüşmelerim var. İşten alacağın rızkın var. İş konuları da çok iyi. İşe girmediysen arkadaşım, boştaysan da bir erkekten destek alacaksın. Yani bir erkek sana yardım edecek işe girmenle alakalı. Evet. Sırt sırta geldiğim birisi var. Yani sırtını sana dayanan birisini görüyorum ben. Sırtını e, yaslıyor sana. Senden güç alan birisi varmış senin hayatında. Bu ailenden, akraba çevrenden, kendi canından birisi de olabilir. Kardeş gibi, işte çoluğun çocuğun gibi senden destek alan birisini görüyorum. Evet. Böyle kanatlarını açmışsın, koruma altındasın. Yani koruyorsun. Yani birilerini koruyorsun, sevdiklerini koruyorsun. Yani her şeye yetişmeye çalıştığını görüyorum ama kendine vakit harcayamıyor gibisin. Bu ay biraz kendine özen göstereceksin. Ertelediğin konuları gündeme getireceksin. Yani bu Nisan ayında. Kendini ihmal ettiysen mesela kendine zaman ayıracaksın. Bu ay çok önemli olacak bu konular. Çünkü gerçekten kafanın içi dolu, dinlenmeye de ihtiyacın var, değişik bir şeyler yapmaya da ihtiyacın var gibi Aslan Burcu. Evet.
Sadece yapmak istediklerini dile getirme. İnsanlara yapacaklarını anlatma. Hele ki olmadan hiçbir şey paylaşma. Auran çok yüksek, nazar alıyorsun, göz alıyorsun. Dikkat etmelisin arkadaşım. Sıkıntı alabilirsin anlattığın konularda. Bu genel anlamda her şey olabilir. Paran olur, işin olur, ilişkin olur. Yani sıkıntı almak istemiyorsan dile getirmemelisin bu ay. Kalabalık bir iki ortamın var. Bu ailesel bir kalabalık gibi toplanmalar, birbirinize ziyaretler olabilir. Aile bağlarınız güçlenecek bu ay. E, fakat iş konularında biraz senin sıkıntını hissediyorum. Beraber çalıştığınız birileri varsa bu kişilerin sorumluluk daha fazla almasını istiyorsun ya da sana bir destek olmalarını istiyorsun. Hani senin gibi çalışmıyor olabilirler. Hani işlerinden memnun olmayabilirsin, bir sıkıntı çıkarabilirler. Hani bir sorun yaşanabilir. E, nasıl desem? Onlara bir görev vermişsindir. O görevde bir sıkıntı çıkabilir ama sonuç olarak e, atlatılacak bir durum. Bu çok büyük bir şey değil. Ama sen diyorsun ki hani arkamı döndüğümde ben e, güvenmek istiyorum çalışanlarıma ya da işverenlere. Bir şeyler var yani iş verdiklerinize pardon. Güvenmek istiyorsunuz. Hani bir yere gittiğinizde kafanızın içi rahat olsun istiyorsunuz. Evet. Devam edelim arkadaşlar. Evet, biraz da tabağa bakalım canlarım. Biraz paranda bu sıralar tasarruf etmek isteyebilirsin. Fazla harcamaların olacak, hesapsız giderlerin olabilir. Biraz endişe edebilirsin hani tasarruf etmek isteyebilirsin hani geleceğin için. E, kaygı etme arkadaşım. Gerçekten tamam dikkat et ama e, çok da zora düşeceğini görmüyorum. Çalışkan bir insansın, hesaplı bir insansın. Sevdiğin insan seni iz- izliyor. Küs gibisin ya da iletişimde bir soğukluk var ama seni izliyor bu kişi. E, gitmiş olabilir senden, gitse de sensiz olamıyor, mutlu değil gibi ve seni aklından çıkaramıyor bu insan. E, sen de onu çıkaramıyorsun ama sen bir gurur ego yapıyor gibisin. Barışmalar olabilir ama senin bir adım atmanla mı alakalı bu durum düzelecek? Ya da işte bir karşılıklı bir orta yolu bulmanız gerekecek bir ego savaşları yapıldığını görüyorum. Bunu yapmamanız gerekiyor. Artık hangi taraf yapıyorsa peste edecekmiş yani. Bakım öyle gösteriyor. Evet, hamile haberi alabilirsin bu ay içerisinde. Sevdiğin bir insanın e, hamile olduğunu duyabilirsin. Ya da yeni doğum haberi de alabilirsin arkadaşım. Bu ay böyle bereketli bir ay. Kendini de çok boşlukta hissediyor gibisin. Yorgunsun bak, mutsuzsun. Böyle bir enerjidesin. Sen yakın zamanda bu durumdan çıkıyorsun arkadaşım. Geçmişi de biraz bırakmak isteyeceksin ama e, geçmişte de hesaplaşacağın durumlar da olacak. Hani giden birisi olduysa, seni kıran birisi olduysa bağlarınız var gibi. Kopamıyorsun bu bağlardan arkadaşım. Evet.
Sana da iyi gelmeyeni bırakmalıymışsın. Yeniliklere açık olabilirsin. Yani sana iyi gelmeyen bir beraberliğin varsa, sana iyi gelmeyen bir işin varsa, her şey tabii bir anda düzelmeyecek ama sen bir karar alırsan, e, ne yapmak istediğini bilirsen de bu ay sana çok güzel verim getirecek. En azından e, zararın neresinden dönersen kârdır derler ya arkadaşlar. Sana iyi gelmeyeni bırakırsan da yeni kişiler senin hayatına dahil olabilir. Evet, çünkü bir şeyleri çok zorladığımızda hep aynı şeyleri yaşıyoruz. Farkında mısınız? O yüzden e, bazılarınız yeniliğe çok açık olacak. Bunu söylemek istiyorum. Dua ile başlayan her şey size iyi gelecek. Dua etmeniz, size dua edilecekmiş de bir yardım da ediyor gibisiniz. Dua da alacak gibisiniz. Evet, senin evinin içini kıskanan biri ya da birileri var gibi, seninle mücadele halinde olan birileri var gibi etrafınızda, çevrenizde kıskançlık enerji, enerjileri çok. Ee, bu iki insanlarla da sanki sen iletişim halindesin. Hani bunlar yakın çevre, akraba çevresi ya da işte arkadaş, yakın arkadaşlardan da olabilir. Ee, ama sen diyor ki bakın, e, görsen kimin ne niyet taşıdığını gör, ona göre davran diyor sana. Hani e, kimse senin önüne geçemezmiş. Sende güçlülük var. Bir e, sezgiler de açık olacak bu ay. Çok da güçlü bir dönemdesin. İlahi bir sistem etrafında var. Bunun anlamı nedir? Göremediklerini zaten görüyorsun. Göreceksin de. E, kıskançlıklar var ama sana kimse zarar veremez demek istiyor. Bakın sadece sen bunları fark et ve insanlara hak ettiği gibi. Kim ne niyet taşıyorsa o şekilde karşılık vermen gerekiyormuş. Evet, bir eşyanı satmak mı istiyorsun ya da yenilemek mi istiyorsun? Böyle durumlarında olabilir. Bu bir araba, bu ev olur. Bir değişiklik olabilir. Eğer bu değişikliği isteyen taraf sensen. Evet arkadaşlar, bakımımız bu şekildeydi. Güzel bir ay geçirmenizi diliyorum aslan burçları. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımı da takip ederseniz sevinirim. Videolarımı da beğeniyorsanız teşekkürler butonundan bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.